Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol 1. Lig'in 28. haftasında oynanan maçların arkasından hazırlamış olduğum maç sonu değerlendirme videosu ile sizlerle birlikteyim. Maçlarla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Bu videonun içerisinde daha önce ayrı video çektiğim için Amedspor Gençler Birliği, Kocaelispor Ümraniyespor ve Şanlıurfaspor Adanaspor maç analizleri olmayacak. Onlar için zaten ayrı birer video çekmiştim. Geriye kalan 7 maç üzerinden hazırlamış olduğum bir video bu. Ve son maçtan başlayarak geriye doğru haftanın ilk maçına doğru sarmal şekilde gideceğim bir video olacak. Bu maç değerlendirmelerinden oluşan video. İlk olarak İstanbulspor Sakaryaspor maçından başlayacağız. İstanbulspor Sakaryaspor maçında İstanbulspor kendi sahasında ağırlamış olduğu Sakaryaspor'u 3-0 mağlup etti ve ligdeki puanı 43'e yükseltti. Konuk Sakaryaspor ise 35 puanda kaldı. Son 3 maçta 7 puan topladı İstanbulspor ve son haftaların belki de en formlu takımı Sakaryaspor'u da çok rahat bir sonuçla geçti. Oyun olarak çok rahat geçtiğini söyleyemeyeceğim ama sonuç olarak iyi geçti. Bunu belirtmem gerekiyor. İlk 11'lerle başlayalım. İstanbulspor kalede maçı İsa'la başladı. Dörtlü defansın merkezinde Fatih'le birlikte Okan Erdoğan oynadı. Sol bekte Colin'in yokluğunda Duhan Aksu oynarken sağ bekte Yunus Bahadır oynadı. Orta alanda son Kocaelispor maçından farklı olarak biraz daha ofansif bir oyun anlayışıyla sahaya çıktı Osman Zeki Hoca bu maçta. 4-4-2 düzeninde sahaya çıktılar. Orta sahanın merkezinde Dicle Aydın'la birlikte o noktada oynayan futbolcu İstanbulspor'da Kerem'di. Sağ açıkta oynayan futbolcu bu maçta Sambissa, sol açıkta Diarra, ileride ise çift forvet olarak Emirkan Gültekin'le birlikte Kritovski ilk 11 ile sahaya çıkmıştı İstanbulspor. Konuk Sakaryaspor'da ise kalede Yakup Şumski vardı. Dörtlü defansın merkezinde Kahraman Demirtaş'la birlikte oynayan futbolcu Enkulu'ydu. Sağ bekte Serkan, sol bekte ise oynayan futbolcu bu maçta Engin'di. Engin Can Aksoy'du. Orta alanda oynayan futbolcular 6 numarada Burak Altıparmak, 8 numarada Ryan Abit, 10 numarada Emre Demir. Kanatlarda ise bir tarafta Mamadou Mendy, diğer tarafta Burak Çoban, en uçta ise Ozegovic 11 ile sahaya çıktı konuk Sakaryaspor'da. Aslında maça etkili başlayan taraf İstanbulspor'du. İlk dakikalarda biraz da kompakt oyun anlayışını rakibine karşı hissettirdi ve 20. dakikada Mamadou Mendy'nin de ceza alanı dışından atmış olduğu golle 1-0 öne geçtiler. Bu golden çok kısa bir süre sonra Yunus Bahadır'ın sağ taraftan ceza alanı içerisinde girdiği bir pozisyonda vuruşu savunmaya çarpıp dışarı çıktı. Ama burada şöyle bir enteresan durum var. Topu Yunus dışarıdan çevirdi. Hakem bunu tam olarak süzemedi. Yan hakem bunu tam olarak süzemedi. Out kararı vermesi gerekirken korner kararı verdi ve hakemin de şanssızlığı kornerden kullanılan köşe vuruşunda karambolde top Emirkan Gültekin'in önünde kaldı. Emirkan Gültekin de topu önce düzeltti. Sonra düzgün bir vuruşla filelere gönderdi ve farkı 2'ye çıkarttı. İstanbulspor bu golle farkı 2-0 öne geçmiş oldu. İlk yarının sonlarında Sakaryaspor oyunu biraz dengeledi. Rakip yarı alanda da gol pozisyonları da üretti. Ancak bunlardan etkili olamadı. İkinci yarının başında da yine Burak Çoban ve Ömer Şişmanoğlu ile iki tane net pozisyondan yararlanamadı Sakaryaspor. Akabinde Kerem Baykuş'un bir uzaktan şutu vardı. Kerem Şen'in, düzeltiyorum. Kerem Şen'in uzaktan bir vuruşu vardı. Kaleci Yakup Şumski'nin çıkarttığı. Bu pozisyondan da gol olmayınca Kritovski'nin attığı 3. gol geldi. Ceza alanı içerisinde topla buluşan Kritovski 6 pas içerisinden çok düzgün bir vuruşla topu filelere gönderdi. Tabi bu golü atarken Kritovski etrafında yani topu düzeltip vururken kimsenin de olmayışı enteresan bir durumdu. Yani etrafında oyuncular vardı ama Kritovski golü atarken sadece seyrediyorlardı. Hem Şumski hem Kahraman hem diğer oyuncular. Yani Sakaryaspor'un savunması hallaç pamuğu gibi dağıldı bu maçta. Son dakikalarda da tabii ki Sakaryaspor 3-0'a rağmen oyundan kopması bekleniyordu ama öyle olmadı. Sakaryaspor 3-0'a rağmen son dakikalarda rakip kalede gol pozisyonları üretmeye çalıştı ama bundan da varlık gösteremedi ve sahadan da 3-0'lık mağlubiyetle ayrılmış oldu. Tabii ki Sakaryaspor açısından yani İlker Hoca açısından biraz kırıcı bir mağlubiyet oldu bu. Yani işler tam düzeldi denilirken böyle bir mağlubiyet ağır bir mağlubiyet, 3-0'lık mağlubiyet ağır bir mağlubiyet. Biraz taraftarın ümidini kırma noktasında olan bir mağlubiyet oldu. Hafta sonunda Sakaryaspor Bandırmaspor'u ağırlayacak ama Bandırmaspor'da yani biraz ritme girmiş durumda. Şu anda şampiyonluk noktasında Karagümrük ve Gençler Birliği'nin puan kaybettiği haftayı galibiyetle kapatmış olması Bandırma taraftarını biraz ateşledi. O yüzden Sakaryaspor Bandırmaspor maçı önümüzdeki hafta sonunun önemli maçlarından birisi olacak. İstanbulspor ise onlar da yine zorlu bir maça çıkacaklar. İstanbulspor haftayı onlar da Bolu deplasmanında geçirecekler. Tabii ki Boluspor'un da Çorum'dan galibiyetle döndüğünü düşünecek olursak Boluspor İstanbulspor maçı da haftanın çok kritik maçlarından birisi olabilir. Tabii bu noktada şunu da söylemem gerekiyor. Eğer ki İstanbulspor Bolu'da mağlup ederse yani Bolu'da oynanmayacak maç da muhtemelen yine Ankara'da Mümin Aktepe Stadyumunda oynanır. Bilmiyorum nerede oynayacağını şu an için ama İstanbulspor Bolu deplasmanından da 3 puanla dönerse 46 yapar ve bir anda ilk iki içinde ciddi aday noktasına gelebilir. O yüzden İstanbulspor son haftaların formda grafiğiyle bakalım Bolu deplasmanından nasıl dönecek. O maçta haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Diğer bir maça geçelim. Ankaragücü ile Yeni Malatyaspor arasındaki maça. Ankaragücü Yeni Malatyaspor'u kendi sahasında ağırladı. Ankara'da Eryaman Stadyumunda 3-0'lık bir sonuçla rahat bir galibiyet elde etti. Tabii ki herkesin rahat bir galibiyet beklediği bir maçtı. Adanaspor mağlubiyetinden sonra tabii ki taraftarının da artık Ankaragücü'ne karşı küstüğünün de artık net bir şekilde göstergesi oldu. Tribünlerde taraftar yok denecek kadar azdı. İlk gol henüz daha 3. dakikada kullanılan sol taraftan kullanılan köşe vuruşunda kaleci Çınar'ın yani topu kontrol etmek isterken kale çizgisinden içeri kaçırdı topu. Bu golle 1-0 öne geçti Ankaragücü. Bu golden çok kısa bir süre sonra ceza alanı içerisine sağ taraftan yapılan ortaya bu kez Yiğit Ulaş ters bir vuruşla topu kendi filelerine gönderdi. Yeni Malatyaspor futbolcular kendi kalelerine atmış olduğu golle 2-0 geriye düşmüş oldular.
Daha sonrasında da zaten ikinci yarıda da Owusu'nun atmış olduğu golle yine sağ taraftan getirilen ortaya düzgün bir vuruşla altı pas içerisinden Owusu'nun atmış olduğu golle fark 3'e çıktı. Son dakikalarda ise adeta bir yani direnç gösterdi Yeni Malatyaspor futbolcular. Yiğit Ulaş 2 tane, Göktürk bir tane çizgiden top çıkarttılar ki yani çok, hele Göktürk'ün çıkarttığı çok yani jenerik bir fotoğraf gibiydi o çıkarttığı pozisyon. Ve akabinde de zaten Ankaragücü rahat bir galibiyet elde etmiş oldu ve puanını da an itibariyle Ankaragücü 37'ye çıkartmış oldu. Yeni Malatyaspor ise eksi 21 puanda zaten. Ankaragücü hafta sonunda zorlu bir maça gidecek. Kocaeli deplasmanına gidiyor. Yani eğer Ankaragücü, ben artık bu saatten sonra Ankaragücü'nün hani hep söylüyordum, Ankaragücü sezon başından beri benim şampiyonluk favorilerimden birisiydi ama bu saatten sonra ben artık Ankaragücü'nün yani Adanaspor mağlubiyetinden sonra Ankaragücü benim için artık hiçbir yere aday noktasından çıkmış durumda. Yani Kocaeli deplasmanından ben galibiyetle dönebilirler mi, puanla dönebilirler mi zannetmiyorum. Ama yani çok zorlu bir maç onları bekliyor olacak. Ankaragücü yine haftada zorlu bir noktada kapatacak maçlardan birisi olacak. O maçta önemli maçlardan birisi olacak. Diğer bir maça geçelim. Erzurumspor Futbol Kulübü Pendikspor maçına. Erzurumspor Futbol Kulübü Pendik maçı biraz isyanların maçı oldu. Yani hakem hatalarının biraz öne çıktığı, hakemi isyanların biraz öne çıktı diyeyim. Yani hakem hatası hani var mı? Var. Ama artık yani hakem hataları benim gözümde artık ya kronikleşti. Yani ben artık hakem hataları üzerinde çok değinmek istemiyorum. Çünkü ya her maçta hakemler çok iki takımları da doğuruyor. Yani bazen bir takımı fazla doğuruyor. Bazen diğer takımı fazla doğuruyor. Ya o yüzden hakem hataları ben artık kronikleşti. Ben o yüzden çok da değinmek istemiyorum hakem hatalarına. Erzurumspor ilk 10 dakikada 2-0 öne geçtiği maçı 4-2 kaybetti. Neden kaybetti? Mustafa Yumlu'nun gereksiz bir hareketinden dolayı kaybetti. Maçın başında henüz daha ilk dakikalarda 1-0 öne geçtiler. Eren Tozlu'nun penaltını atmış olduğu golle 1-0 öne geçti. Erzurumspor Futbol Kulübü ceza alanı içerisinde yaşanan pozisyonda hakem penaltı noktasını gösterdi ve Eren Tozlu da topu filelere gönderdi. Bu golden çok kısa bir süre sonra savunma arkasına atılan uzun topta devre arası transferi Silla'nın aşırtma bir vuruşla kaleciyi avladığı bir pozisyonda fark 2'ye çıktı. 2-0 öne geçti Erzurumspor Futbol Kulübü ama yani <laughs> 15. dakikada öyle bir pozisyon yaşandı ki ceza alanı içerisinde bir korner organizasyonunda kafa vuruşunu yaptı Pendik Sporlu futbolcu. Mustafa Yumlu filelere giden topu adeta hani neydi futbolcunun ismi şu anda, eski Barcelona Uruguaylı forvet Suarez. Luis Suarez'in elle çıkarttığı pozisyon gibi orada elle topu çıkartınca filelere giden topu kafa vurmak isterken eliyle müdahale etti ve hakem de tabii ki gördü ve Mustafa Yumlu'ya kırmızı kart ve artı penaltı kararı verildi. Yani çok gereksiz bir hareketti. Yani 15. dakikada rakibini takımını 10 kişi bıraktığın zaman Geri dönüşü olmayan bir hata yapmış oluyorsunuz. Topun başına geçen Hasan Kılıç farkı 1'e indirdi. Akabinde bir serbest vuruş organizasyonunda Bekir Karadeniz'in atmış olduğu golle ikinci yarının hemen başında beraberlik geldi. Sonra yine Bekir Karadeniz'in jeneriklik bir free ile fark Pendikspor öne geçti. Son dakikalarda ise kazanılan penaltı vuruşunda Jonathan Del Valle penaltı vuruşunu kullandı ama kaleci Ataberk çıkarttı. Ataberk'ten dönen topu tekrar Del Valle kendisi tamamladı ve maçı da 4. Gole getiren Pendikspor'un 4. golünü atmasına sebep olan golü imza atmış oldu. Bu maçla ilgili skor 3-2 iken bir pozisyon oldu. Gorbelidze ile Pendikspor savunmasından yanılmıyorsam Pendikspor savunmasından Murat Akçay'la yanılmıyorsam arasında geçen bir pozisyondu. Ve yani şöyle bir pozisyon. Gorbelidze rakibini geçtikten sonra arkadan bir müdahalesi var oyuncunun çekme şeklinde ve burada bana göre pozisyon faul bu arada, onu söyleyeyim. Faul artı sarı kart. Ben kırmızı kart, yani faul artı kırmızı kart değil ama faul artı sarı kart olması gereken bir pozisyon. Hakem bu noktada VAR'a gitti. VAR'dan devam kararını uygulattı. Ve tabii ki iki takımın kulübeleri de burada çıldırdı. Tabii bu noktada ben şuna dönüyorum tekrardan. Ben şöyle bir şey söylemiştim. Yani ben bunu yaklaşık bir yıldır söylüyorum zaten. Yedek kulübelerinde bu kadar çok insanın olmaması gerektiğini, yani kulüplerin idari menajerlerinin, tercümanlarının, 4 tane yardımcı antrenörün, kaleci antrenörüyle beraber 4 yardımcı antrenörü, osu busu, masörü, sağlık ekibi falan derken 20 tane, 25 tane, yani zaten yedek oyuncularla falan 25 kişi çıkıyor oraya. Ya 25 kişi olmaz bir yedek kulübesinde. Ya bu kadar çok kalabalık insan grubu olmaması gerekiyor. Hakem geliyor kırmızı kart gösteriyor. Kırmızı kartların kime çıktığı belli değil. Yani enteresan bir durumlar oluşuyor oralarda. Maçın yani iki takımın da yedek kulübelerinden birçok kişi kırmızı kart gördü. Maçı Pendikspor kazandı. Tabii maça biz geri dönelim. Pendikspor bu galibiyetle puanı 40'a yükseltmiş oldu. Biliyorsunuz Pendikspor benim potansiyel playoff adaylarımdan birisi. O yüzden bu galibiyet onlar için çok önemli bir noktadaydı. Hafta sonu onlar da çok kritik bir maçı çıkacaklar. Ahmet'le oynayacaklar. Pendikspor Ahmet maçı pazartesi günü olması lazım. Pendikspor Amedspor maçı Pendikspor'un ve Amedspor'un açıkçası biraz daha birbirlerinin şu anda direkt hedef rakipleri olan iki takımın maçı olacak. Kazananın playoff mücadelesi anlamında bence yoluna devam edeceği bir serüven olacak. O yüzden Pendikspor Amedspor maçı da hafta sonunda önemli maçlardan birisi olacak. Diğer taraftan bakacak olursak Erzurumspor Futbol Kulübü de onlar da haftayı Keçiörengücü deplasmanında geçirecekler. Keçiörengücü de tabii ki inişli çıkışlı performans sergileyen takımlardan birisi. Erzurumspor'un zirve yarışında tekrar tutunabilmesi için Keçiörengücü'nü mutlaka mağlup etmesi lazım. Bakalım o maçtan da nasıl bir sonuç ortaya çıkacak, bekleyip göreceğiz. Bu arada Ankaragücü Yeni Malatyaspor maçına geri dönmek istiyorum. Orada bir cümleyi atladım. Ona da değinmek istiyorum. Ankaragücü Yeni Malatyaspor maçının sonunda kulübün efsane kalecilerinden olan Ertaç ve Türk futbolunun emektar futbolcularından birisi olan Mahmut Pekdemir'in Yeni Malatyaspor kulübü maçtan sonra soyunma odasına gidip futbolculara yardımlar yaptıkları, yani ekipman yardımı yaptıklarına dair bilgi aldım. Bu noktada da iki futbolcuyu tebrik ediyorum. Biliyorsunuz Ertaç Özbir Malatyaspor kariyeri çok parlak geçmişti. Kendisini Malatyaspor'da kanıtlamış kalecilerden birisiydi. O yüzden bu da örnek davranışından dolayı da iki futbolcuya teşekkür ediyorum. Diğer bir maça geçelim. Fatih Karagümrük'le Bandırmaspor arasındaki maça. Ya benim bu hafta izlemekten en çok keyif aldığım maç oldu. Karagümrük Bandırmaspor maçı. Gerçekten çok heyecanlı bir final oldu. Maça geçecek olursak maçta açıkçası tempo çok yüksekti. Onu da hemen belirtmem gerekiyor. Henüz daha maçın başında enteresan bir korner organizasyonu oldu. Yani korner iki kere korneri tekrar ettirdi maçın hakemi. Üçüncüde yani paslaşarak kullanıyordu Bandırmasporlu futbolcular. Üçüncüde orta yapmaya karar verdiler ve ön direkte Marco Paşa'nın atmış olduğu golle Bandırmaspor 1-0 öne geçti. Bu golden sonra zaten ligin en iyi hücum hattına sahip olan takım olan Karagümrük biraz toparlandı ve rakip kalede birçok pozisyon teşebbüsünde de bulundu. Ama bir türlü o golü atamadı. Yani o kadar çok pozisyona girdiler ki top bir türlü filelerden içeri girmiyordu. Akın'ın da bu arada performansının altını çizmemiz gerekiyor. Akın da çok iyi durdu kalede. Zafer'den kaleye aldıktan sonra belki de en prime, bu sezonki en prime maçını çıkarttığını da söyleyebilirim Akın Alkan'ın. Son dakikalarda 90 artı 5. dakikada Wesley Moraes'in attığı golle Karagümrük beraberliği yakaladı. Ve gol sevinci de biraz enteresandı tabii. Ya Karagümrük taraftarlarıyla hemen futbolcular gittiler. Tribünlerle kucaklaştılar. Atakan Çankaya'nın yani gol sevinci çok enteresan gelmişti. Yani enteresan bir şekilde gitti işte tribünlere şu şekilde vura vura tribünlerle <laughs> yani gol sevinci vardı Atakan Çankaya'nın. Tribünlerde bu arada yani sarıklı cübbeli bir sakallı bir Karagümrük taraftarı vardı. Çok o da sempatik geldi bana. Yani tribünlerde direkt göze çarpıyordu. Zaten Karagümrük'ün çok fazla hani Atatürk Olimpiyat Stadyumunda fazla taraftarı olmuyor. O noktada öyle bir taraftarın da futbolcularla kucaklaşırken ortaya çıkması falan çok enteresan bir görüntü oluşturmuştu. Tabii bu gol sadece saniyelerle kaldı. Çünkü santra vuruşundan sonra <laughs> Karagümrük kalesinde golü gördü. Adeta hani bizi 2008'e götürdü. Semih Şentürk'ün milli takımımız golü yedikten sonra Hırvatistan'a saniyeler içerisinde golü atıp maçı penaltılara götürdüğü bir mücadeleydi, hatırlıyorsunuz. Yine öyle bir maç olmuştu. Öyle bir maç oldu. Son 90+5'te golü atan Karagümrük 90+6 golü yedi. Bandırmaspor'da Dioni savunma arkasına koşu yapan Dioni kaleciyi çalımladı ve topu filelere gönderdi ve adeta Karagümrük'ün tüm hayallerini yıktı attı. Çünkü Karagümrük 49 puanda kaldı. Gençler Birliği 48 ve artık oraya diğer iki takım da yanaştı. Erzurumspor 45, Bandırmaspor 46. Yani ilk iki noktasında Karagümrük'le Gençler Birliği arasındaki rekabete Bandırma ve Erzurum'u da çağırmış oldular. Bakalım bu saatten sonra artık oradaki ikincilik yarışı çok kızışacak gibi, ikincilik, üçüncülük yarışı çok kızışacak gibi görünüyor. Karagümrük hafta sonunda onlar da zorlu bir maça çıkacaklar. Yani son haftaların ligde kalma mücadelesi anlamında prime takımlarından birisi olan Adanaspor'a deplasmanına gidecekler. O maçta önemli maçlardan birisi olacak. Bandırmaspor'da Sakarya deplasmanına gidecek. Sakarya'da yaralı Sakarya Bandırma'yı ağırlayacak. Bandırma'da Karagümrük galibiyetini taçlandırmak için ilk iki iddiasını sürdürmek için Sakarya'dan puanla dönmek zorunda. O maçta haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Bakalım nasıl bir sonuçlara dönecek. İki takım da bekleyip göreceğiz. Diğer bir maça geçelim. Haftanın kırıcı maçlarından birisi Çorum Futbol Kulübü ile Boluspor arasında olan maçtı. Tabii ki neden kırıcı dedim? Çünkü maç sonunda teknik direktör değişikliğine gitti. Çorum Futbol Kulübü kendi sahasında ağırlamış olduğu Boluspor'a 2-0 mağlup oldular ve Serkan Özbalta ile yollarını ayırıp Tuncay Şanlı ile yola devam etme kararı aldılar. Sakaryaspor'da destan yazan Tuncay Şanlı bakalım Çorum'da aynı başarıya sahip olabilecek mi? Bekleyip göreceğiz. Maça gelecek olursak Çorum Futbol Kulübü yine yani söylüyordum düşüşe geçti. Atakan Akkaynak, Ferhat Yazgan ve Tunahan Ergül'den oluşan hücum hattı. Bugüne kadar Serkan Özbalta'yı ayakta tutan orta saha hattıydı. Ve bu 2-3 haftadır yani bu orta saha artık çökmüştü, iflas etmişti. Bu orta sahanın değişmesi gerekiyordu. Hocanın bu noktada artık hamle yapması gerekiyordu. Ama hoca inatla başarıya giden yoldaki bu üçlüyü bozmama kararı aldı. Ya kenardan da aslında yani Dural Avunu ve Coşkun Diniyev katkı vermişken neden bu oyuncuları oynatmama noktasında karar verdi anlam veremedim. Ve sonunda da Boluspor'a kendi sahasında 2-0 mağlup oldu. Golleri kaydeden futbolcular ise ikinci yarının hemen başında Jefferson'un ceza alanı dışından atmış olduğu şutta top filelere gitti. Son dakikalarda ise kazanılan penaltı vuruşunda Oğuzkan Güçtekin topun başına geçti ve top filelere göndererek farkı ikiye çıkartan golü kaydetti. Boluspor açısından çok önemli bir galibiyetti. Çünkü onlar da puanı 41'e yükseltmiş oldu. Çorum Futbol Kulübü ise onlar da hafta 11. sırada 39 puanla kapatmış oldu. Boluspor tekrar playoff potasının hemen altına yerleşti. Ya Boluspor şöyle 8-13 arasında sürekli gidiyor geliyor.
Bakalım bu hafta onlar da tabii ki çok zorlu bir maç çıkacaklar. Yani kendi sahalarında İstanbulspor'u ağırlayacaklar. İstanbulspor maçı da onlar iki formda kazanan takımın mücadelesi olacak. Bolu İstanbul maçı. Kazananın çok büyük avantaj sağlayacağı maçtan nasıl bir sonuç çıkacak bekleyip göreceğiz. Çorum ise önümüzdeki haftayı onlar da Gençler Birliği deplasmanında, yani zirve yarışında olan bir takıma karşı mücadele edecekler. O maçta çok önemli maçlardan birisi olacak haftanın. Bakalım o maçtan nasıl bir sonuç çıkacak. O maçta merakla beklediğimiz maçlardan birisi olacak. Tabii ki Tuncay Hoca'nın da nasıl bir formasyon ve hangi oyuncu tercihleriyle sahaya çıkacağı bence merak konusu. Bence artık Durel Avunu ve Coşkun Diniyev'in ilk 11'e dönmesi gerekiyor. Bence yani belki şöyle bir yani Ali Akman ve Verheid'den de çok bir şey çıkmıyor. Yani sahte dokuzlu bir oyun anlayışı da ortaya koyabilir. Çorum Futbol Kulübü'nde Tuncay Şanlı. Bakalım oradan nasıl bir oyun çıkartacak Tuncay Hoca. Merak ettim maç oyun sistemlerinden birisine nasıl çıkacak Çorum'da Tuncay Hoca ile o durumu da merak ediyorum. Diğer bir maça geçelim. Keçiören Gücü Esenler Erokspor maçına haftanın beraberlikle kapanan maçlarından birisi oldu. Keçiören Gücü kaçtı. Esenler Erokspor kovaladı ve maçta 2-2 sona erdi. İlk golü kaydeden futbolcu Eze oldu. Ceza alanının hemen dışından atmış olduğu şutla 1-0 öne geçirdi Keçiören Gücü'nü. Akabinde ikinci yarının sonlarına doğru diyeyim 73. dakikada penaltıdan Benhur Keser'le beraberlik geldi. Sonrasında 85. dakikada Mame Diouf tekrar öne geçirdi Keçiören Gücü'nü. Ama son dakikada kullanılan köşe vuruşunda Junior Fernandez'in kafayla atmış olduğu golle beraberlik geldi. Ve bu sonuçta Esenler Erokspor 37 puana yükselmiş oldu. Keçiören Gücü de 42 puana yükselmiş oldu. Keçiören Gücü yani ligin ilk yarısında kazandığı puanları şu anda cepten yiyor. Çünkü ligin ilk yarısını öyle bir noktada bitirmişlerdi ki Erkan Sözeri yönetiminde ligin ikinci yarısında beklentilerin çok altında kalmaya noktasında devam ediyorlar. Onlar da hafta sonunda bakalım Erzurumspor Futbol Kulübü ile oynayacaklar. O maçtan mutlaka galip gelmeleri gerekiyor. Eğer puan kaybederlerse artık ben playoff potasının içinden de düşeceğini düşünüyorum Keçiören Gücü'nün. O yüzden Erzurum maçı onlar için çok kritik. Erokspor ise onlar da haftayı hemen şöyle bir bakıyorum. Esenler Erokspor bu hafta Manisa Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Ligde kalma mücadelesi veren iki takımın mücadelesi olacak. Manisa'da biliyorsunuz Hakan Şapçı takım başına takımından ayrıldı. Taner Taşkın'ın da görüşüldüğüne dair haberler geliyor. Taner Hoca yönetiminde bakalım nasıl bir mücadele verecek Manisa Futbol Kulübü de Keçiören Gücü deplasmanından. O maçta haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Manisa ve Taner Taşkın demişken Manisa Futbol Kulübü Iğdır Futbol Kulübü maçına geçelim. Iğdır Futbol Kulübü deplasmanda Manisa Futbol Kulübü ile karşılaştı. Yani Çağdaş Çavuş yönetiminde sezona Manisa'da başlayan Çağdaş Hoca sezonu Iğdır'da bitiriyor ve eski takımına acımadı. Iğdır Futbol Kulübü deplasmanda Manisa Futbol Kulübü'nü 1-0 mağlup etti. Golü ise kaydeden futbolcu bu maçta 74. dakikada Muammer Sarıkaya'ydı. Ya maç şöyle söyleyeyim. Aslında genel olarak Iğdır Futbol Kulübü'nün kontrolü altında geçti oyun. Zaman zaman Demba Diallo ile kontratak pozisyonları da yakaladı Manisa Futbol Kulübü ama çok da etkili olamadı. Yani kaleciyi geçemedi açıkçası söylemek gerekirse. Bu noktada kaleci Bahadır çok iyi durdu. Bahadır Gündoğdu çok iyi durdu kalede. Ama oyunun kontrolü genel olarak hep Iğdır Futbol Kulübü'ndeydi. Ve oyuna sonradan giren, ikinci yarıda oyuna giren Muammer Sarıkaya'nın da atmış olduğu golle ceza alanı içerisinden düzgün bir vuruşla uzak köşeye çok klas bir vuruş yaptı Muammer. Ve bu attığı golle maçı 1-0 kazandırdı. Iğdır Futbol Kulübü önümüzdeki haftayı onlar da hemen şöyle bakıyorum, Şanlıurfaspor'u ağırlayarak geçirecekler. O maçta yine alt sıraları ilgilendirme açısından önemli maç olacak. Eğer Iğdır oradan da galibiyetle ayrılırsa 42 yapar ve bir anda kendini playoff potasının içerisinde de bulabilir. Iğdır Şanlıurfaspor maçı da çok kritik bir maç olacak. Diğer taraftan bakacak olursak da Manisa artık mutlaka puanlar toplamak zorunda. Taner Taşkın bakalım nasıl bir etki yaratacak. O noktada Dani Ramirez'i biraz daha etkin hale getirebilecek mi? Manisa Futbol Kulübü açısından da bakalım. Önümüzdeki hafta sonunda oynanacak maçlar nasıl sonuçlanacak bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.